Bugün sizlerle beraber Gerçek Hayat Minecraft'ın ikinci bölümünü çekiyoruz. Ve yanımda sürpriz konuğumuz ve sürpriz konumuzu gösteriyoruz.
Evet.
Geliyor.
Selam.
Evet, çapayla gelmiş.
Benim kazmam nerede?
Orada. Evet. Arkadaşlar, bu arada yanımda dünkü yönetmenimiz var. Aynı yönetmen. Ama arkadaşlar yönetmenin bazen işleri oluyor. O yüzden yönetmenin geç geliyor.
Al çapa.
Çapa şu, çapayı şuraya koy. Neyse. Hadi videoya geçelim.
Ben köye gidiyorum.
Hadi. Hadi yürü. Köye gidelim. Ben bir köy görmüş.
Araba köye gidecektim ben.
Bir saniye. Şurada çapamızı alalım. Köyde bir tane ev sahibi. Hemen envanterimizi koyduk. Şimdi devam.
Ben taş kazmaya gidiyorum.
Evet, evet, taşlandı. Elmas. Ve bu arada, bu arada bu sefer kendimize bir elmas bulacağız. Aa,
Altı zümrüt, gökkuşağı, rubi.
şey falan yapacağız arkadaşlar. Bu sefer bu videoda Nether portalı yapacağız ama üç, dört, üçüncü bölümde belki bu bölümde Nether portalı yapıp açabiliriz arkadaşlar. Bu da bir garantidir. Benden size söyleyeyim. Ve arkadaşlar e, bu benim dünkü videomu eğer aranızda beğenenler varsa hatta söyleyeyim ben. Hatırlarsanız dünkü videonun sonunda da sürpriz konumuz gelmişti. Köye giderken. Evet, köye yaklaştık. Köye gidelim. Şuradan köyümüze girelim.
Burada köy ama burada köy değil.
Ha, işte köylüler orada. Bak bakayım Mahmut abi orada mı? Mahmut köylü orada mı?
Oy çek şunu çek.
Evet arkadaşlar, Mahmut abi, Mahmut abi köyde.
Aa.
Bir saniye evet arkadaşlar. İşte Mahmut abi orada. Yanında komşusuyla beraber. İşte köye gidelim şimdi Mahmut abiden alışveriş yapalım. <laughs> Hadi gidelim.
Hadi Mahmut abi de alışveriş yap.
Köyümüze gidelim. Çapaları alalım. Köyümüze geldik.
Çapa
Hoş geldik.
Çapa nerede çapa?
Köyümüze geldik.
Çapa nerede?
Evet. İşte bahçeler burada. Yürü.
YouTube çekiyorum.
Hadi. Ama şeyleri kaybetmeyin oğlum, kazmalarımızı.
Allah rızası için susun, videomu batıracağınıza. İşte şurada birazcık demir kazacağız. Gelin. Demir kazmaya. Yürüyün arkadaşlar. Bu ara, bu arada arkadaşlar siz sıkılmayın diye habire konuşuyorum. Fark ettiyseniz. Tabii ki de. İşte demir madeni burası. İşte demirler burada. Bir parça demir. Güzel.
Yere.
Yusuf sen de kır demir. Şu beyaz taş. Alalım demirlerimizi. Crafting table.
Ben bulmaya
Şimdi crafting table'ımıza gidiyoruz. Al Yusuf. Demirini al.
Yok oğlum.
Tamam ben aldım yeter. Yürüyün gidelim.
Crafting table nerede? Odun kazandı de.
Arkadaşlar bilerek odun kazmıyoruz. Çünkü şu an taş devrine geçtik. Bu bölümde set çekeceğim. Güzel bir tane kır, kırmızı boyalı bir zırh çekeceğim, yani chestplate.
Hızlı hızlı. Hızlı.
Yani, yani göğüslük. Arkadaşlar zırh, zırh çekeceğim. Dost yapmıştım. Bir moladayken. Crafting table'ımız işte burada. Nerede crafting? Nerede crafting table? Ha, işte evet arkadaşlar hemen chestplate'imizi yapıyoruz. Şöyle. Şöyle. Bir saniye arkadaşlar şöyle. Bir de şöyle. Evet ve hazır. Crafting table'ımızda şeyimizi yapmayı başardık.
Ben istiyorum ya yapar.
Bir, bir tane chestplate yaptım. İstersen sana git chestplate yap.
Yapayım o zaman.
Hadi git.
Taş var mı şurada? Et.
Bir saniye. De chestplate hazır ve giydi. Evet. Ar- arkadaşlar. Şimdi sırada.
Ayağımda kafalık da yapayım.
Evet. Zırhımızı çektik arkadaşlar.
Kafalığı da yaparım.
Şimdi e, biz biz bir tane ev yapmıştık arkadaşlar.
Ha, kafalık da oldu taktım.
Evi göster. Evet arkadaşlar evimiz hazır. Arkadaşlar biz molaya girmiştik de orada yaptık biz bu evi. Ve şimdi sıra sizlerle beraber hmm, <clears throat> yar, yardımcım birazcık dinlenecek arkadaşlar. Arkadaşlar ben şimdi elmas aramaya gidiyoruz.
Dur ben de gelim o zaman.
Evet arkadaşlar şimdi elmas aramaya gidiyoruz.
Ben de gelim dur. Dur ben de geleyim. Dur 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 dur.
Elmas aramaya gidiyoruz.
Evet işte madene geldik.
Ben korurum.
Tamam. Al sen kılıçları.
Ver kılıçları.
Bak yere attım. İşte elmas.
Sen de benim kazmamı al.
İşte elmaslar burada.
İki kişi var, iki, iki daha.
Zombi gelmesin diye.
Ama
Şuradan elmaslarımızı toplayalım.
hayır, zombi geliyor.
Gel, pat pat öldürdüm. Hemen arkadaşlar. Tamamdır. Elmasları aldık arkadaşlar. Şimdi eve gidelim.
Kazmamı kazmaya al.
Elmas kazma yapacağım. Ve elmas kazmayla da tabi biliyorsunuz demirimiz vardı. Demir kova yapacağım ve portal yapacağım. Evet. Crafting table'ımız işte burada. Hemen bir tane elmas kazma yapıyorum. Ve what çubuğumuz ve işte kazmamız hazır. Evet arkadaşlar. Şimdi yaptık. Hemen kova yapayım. Kova yapayım. Tamamdır. Kovamız da elimde. Şimdi hadi gidelim. Attım envantere. Hadi gidelim.
Ben de kazma yapacağım.
Evet şimdi hadi gidelim. Arkadaşlar biz nedir portalı yapacağız şimdi. Hadi yapalım. Evet arkadaşlar şimdi obsidyen armaya gidiyoruz. Obsidyenleri toplayak. İşte obsidyenlerimiz burada. Hemen şurada. Obsidyenlerimizi toplayalım. Evet arkadaşlar şu kadarcık obsidyen kırdık. Şimdi bunları alıyoruz. Ve Yusuf sen de gel birazcık yerde e, obsidyen al. Portal yapacağız. Hayvan obsidyen. Evet. Hemen portalımızı yapıyorum. Hop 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 ve hop. İşte hazır. Şimdi bir tane çakmak yapmaya gidiyoruz. Gel.
Ben çakmak gel.
İşte yardımcım çakmağımızı yapmış. Aferin. Şimdi yakalım. Hadi girelim. Arkadaşlar Nether'a geldik.